Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History'de yeni bir seriyle daha sizlerin karşısındayım. Bugün başta da gördüğünüz üzere Fas serisine başlıyoruz. Artık bu aralar daha önce Age of History'de oynamadığım ülkelerin serisini yapmak istiyorum. Ve Fas'ı da daha önce hiç oynamadığım ve oynamak istediğim ülkeler arasındaydı. Çünkü hem konumu itibariyle çok güzel bir ülke, çok gelişebilecek bir ülke. Hemen Cebeli Tarık'ı kontrol edebilecek bir konumda bulunuyor. Kuzey Afrika'da bulunan ülke. Ayrıca doğuda direkt Cezayir gibi ülkeleri alarak hemen Akdeniz'in kontrolünü sağlayabilir. Hem de kuzeye çıkıp İspanya'yı topraklarına katarak Avrupa'da da egemenlik sağlayabilecek bir ülke. Ve biz de bu ülkeyle daha önce hiç oynamamışız. Neden oynamadık bilmiyorum ama bakalım bugüne şeymiş. Biz de şimdi Fas serisine başlıyoruz efendim. Fas'la amacımız Akdeniz'i hakimiyetimiz altına almak olacak. Bakalım alabileceğiz mi? Diğer devletleri yenebileceğiz mi? Bilmiyorum ama bunu hep birlikte deneyeceğiz. Dediğim gibi konumu itibariyle çok güzel bir ülke. Hem Cezayir'e direkt girersek buradan kıyı taraflarını alırız. Ben daha çok çöl taraflarını almayı pek düşünmüyorum şahsen. Çünkü çöl tarafları genel olarak nüfus bakımından yoğun değil. Yani nüfus yaşayan yerleri alırsak daha güzel gözükecektir. Kıyıları alıp oradan Tunus'a, Libya'ya, Mısır'a uzanmayı, Avrupa tarafında ise burada İspanya'yı, Portekiz'i, Fransa'yı, İtalya'yı yenip buradan Balkanlara uzanmayı, ardından Türkiye'yi, Suriye'yi yenip bir Roma-vari devlet olmayı düşünüyorum. Şöyle diplomasi kısmından baktığımızda formlayabileceğimiz devletler var. Greater Morocco formlayabiliyoruz. Endülüs formlayabiliyoruz ki bunu ben ekledim. Endülüs formlayabiliriz. Endülüs'le güzel bir şekilde topraklarımızı genişletebiliriz. Veya İslam'ın yayılışı yapabiliriz ki bunu daha önce yaptık. Bunu yapmamıza gerek yok artık. Bunu zaten yaptığımız için bir daha yapmayalım bence. Gerek yok hocam. Şimdi hangi teknolojilere basalım? Öncelikle araştırmaya biraz verelim abi. Araştırma bizim için önemli. Şunu eski haline döndürelim. Geri kalan kısmını nüfus artışına vereceğim. İleride nüfus bize lazım olacak illa ki. Çok fazla savaştığımız için nüfusumuz hızlıca eriyecek. Bu kalan kısmını da yönetime vermek istiyorum ve böylece bizim teknoloji puanlarımız bitmiş oluyor. Şimdi ilk başta ne yapalım? Öncelikle bir çevremize bir bakalım kime saldırabiliriz. Burada Sahra Demokratik Arap Cumhuriyeti'ne saldırabiliriz ki bunlar resmiyette Fas toprağı olarak gözüküyor ama bağımsızlığını almışlar galiba kendileri. Tam olarak bu kısımlarla ilgilenmediğim için bilmiyorum ama buradan bu arkadaşlarımıza hadlerini bildirebiliriz. Onun haricinde İspanya'ya şu an saldıramayız. Bizden güçlüler. Portekiz de yine bizden güçlü. Öncelikle bir Cezayir savaşı yaparsak, Cezayir'i yenersek bu arkadaşları yenecek güce sahip olabiliriz. O yüzden şimdilik bu arkadaşlarla bir ilişkilerimizi bir geliştirelim.
Şimdilik güzel bir ilişkiler kuralım ve bizim genişleme sahamız genel olarak şu anda İslam coğrafyası olacak. Birazdan Müslüman devletlere saldırarak onları yenip ondan sonrasında artık Avrupa taraflarında ilerlemeyi düşüneceğiz. Bence bunu yapmalıyız diye düşünüyorum. Bu arada dostlar videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi biraz tur geçelim abi. Biraz turlara geçip para biriktirelim. Öncelikle hemen güneydeki Sahra Arap Demokratik Cumhuriyeti'ne saldıracağım. Daha sonrasında ise daha fazla para biriktirip hızlıca Cezayir'e saldıracağız. Cezayir'i topraklarımıza katacağız. Bu kadar asker muhtemelen bu arkadaşımızı yemek için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Güzel bir şekilde bastık ordularımızı ve hızlı bir şekilde hemen saldıralım kendisini ve topraklarımıza bağlayalım hocam. Buradan fazla saldıramıyormuşuz hocam. Şuraya geçiş yokmuş. Tamam, olur, sıkıntı yok. Güzel bir şekilde zaferlerimizi kazandık. İlerlemeye devam ediyoruz. Zaten bu arkadaşımızın bize çok fazla direnmesi mümkün değildi. Öyle bir gücü pek yoktu zaten, gözükmüyordu. Hemen hızlı bir şekilde geri kalan kısımlarını da alıp hemen anlaşmayla toprakları topraklarımıza katalım. Ve şimdi Fas gerçekten Fas olmuş oldu abi. Güzel, şimdi başkente geri dönün ve hızlıca şu ordularımızı sileceğiz. Biraz paraya ihtiyacımız var topraklarımızı asimile etmek için. Cezayir bizde kötü ilişkiler içerisinde. Onunla biraz ilişkilerimizi geliştirelim. Şu anda her ne kadar onunla savaşacak olsak da ilişkilerimizi geliştirelim. İleride bizim istediğimiz zamanda savaş olsun abi. Savaş bugün değil. Bizim istediğimiz bir zamanda olsun diye şimdilik ilişkilerimizi geliştirelim. Hemen bu topraklarımızın da istikrarını sağlamamız gerekiyor gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde sağlayacağız ve para biriktireceğiz. Cezayir'e saldırmak için paraya ihtiyacımız var abi. Topraklarımız... Oğlum zaten nüfusumuz yok. 180 bin kişilik bizden değildir inşallah. Genel kayıptır. Bizden o kadar kayıp olsa zaten ülke kalmaz yani hocam. Bayağı bir maalesef koronadan dolayı nüfus kaybı yaşadı ülkemiz. Ve yaşamaya da devam ediyor. Umarım kısa sürede koronayı atlatabiliriz. Atlatırız umarım. Baksanız abi ülke yok oldu ülke. Vallahi koronadan ötürü büyük sıkıntı yaşadık ama güzel güzel yaralarımızı sarıyoruz. Korona ülkemizden gidiyor. Böylece İspanya'yla da bu arada uzun bir barış dönemimizde bu arkadaşlarımızla ilişkilerimiz gelişti. Cezayir'le de ilişkilerimiz gelişmiş ama yani kardeşim şu anda büyük balık maalesef küçük balığı yemek zorunda. Başkentten ordu basmayacağım. Başkentteki nüfus kalsın abi. Gerek yok. Başkentimizi çok fazla şey yapmayalım. Nüfusunu azaltmayalım. Basabildiğim kadar ordu bastım.
Ve şimdi bu orduları dizeceğiz. Genel olarak bu kuzey tarafına daha fazla ordu dizmem gerekiyor mantıken. Çünkü bu taraflar çöl. Çöl tarafında zaten ne kadar ordu basıp ne kadar bana zarar verebilir ki? O yüzden genel olarak ordularımızı buraya dizip burada savaşmamız gerekiyor diye düşünüyorum Cezayir'le. Şu anda ekonomimiz kötü durumda, hızlı bir şekilde Cezayir'i yenip ekonomimizi toparlamalıyız diye düşünüyorum. Aksi halde kötü şeyler yaşayabiliriz abi. Cezayir umarım bize umduğumuzdan daha fazlasını çıkarmaz, daha fazla asker çıkarmaz da şu ekonomiyi hızlı bir şekilde toplayalım. Askerlerimizin hemen maalesef ölmesi gerekiyor abi. Ekonominin toplanması için asker sayımızın biraz azalması lazım. Saldırın hocam hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde tüm Cezayir'i işgal etmemiz lazım. Ekonomi hala kötü durumda. Şu ekonomiye bakın ya. Şu ekonomiye bakın. Ekonomi çok iyi abi. Vallahi. Yani bu kadar askeri bile kaldıramıyoruz be. Aga be. Ama işte oyunun başlarında böyle. Sonrasında ülkemiz gelişince, şahlanınca birden devasa ordular, 1 milyon 2 milyon ordular basmaya ve orduları ekonomimiz kaldırmaya başlıyor işte. Ama oyun başında bu şekilde. Oyun başında daha güçlenmeden bu şekilde oluyor maalesef. Bizim dediğim gibi söylediğim üzere istediğimiz kısımlar kuzey tarafı Cezayir'in. Onları alırsak bizim için güzel olur. Zaten ekonomide, nüfus da her şeyde Cezayir'in orada. O kısımları aldığımızda geriye zaten güzel bir şey kalmıyor abi. Cezayir kalmıyor zaten geriye, sadece çöller kalıyor. Ve o dediğimiz kısımları da alacağız diye düşünüyorum. Saldırın abicim hızlı bir şekilde istediklerimizi alalım. Güzel, kuzeyde sadece bir toprak kaldı. Burada da bu sefer başarılı olduk. Bu sefer başarılı olduk diyorum. Sanki daha önce başarılı olamamıştık. Ya burada da bu tur bitecek hocam, savaş anlamında söyledim. Güzel. %100 bir şekilde Cezayir'i tamamıyla işgal ettik. Şuradakilerin hepsini bana versene. Yani tüm her şeyi vermiyor maalesef. Yani keşke verseydin de bir savaşta daha uğraşmasaydık seninle be. Senle bir savaşta daha uğraşmasaydık. Şimdi bak sen her şeyi vermedin. İleride bir savaş daha yaşayacağız seninle. Bak, kendi hatası yüzünden görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben bu savaşla bitirecektim aslında her şeyi. Aramızdaki tüm sorunu, problemi bitirecektim ama arkadaşımız izin vermedi. Hazır gelmişken, hazır elimizde asker varken zaten ekonomi de kötü. Ekonomiyi iyileştirmek için Tunus'a saldıralım. Tunus'a saldırıp asker sayımızı azaltalım hocam. Bu asker sayımızı azaltmak için, yoksa Tunus'la bizim bir sorunumuz yoktu ya. Asker sayımız biraz azalsın. Çok fazla askerimiz varmış. O yüzden saldırdık. Yoksa bir derdimiz yoktu. Hemen devam edelim saldırılarımıza. Hareket puanımız yetti. Hadi bakalım.
Tunus'un ekonomisi ne durumda acaba? Umarım fazla asker basamaz da bizi yormaz. Şu anda asker basabileceği bir toprak kalmadı. Çünkü artık sadece bir toprağı var ve o toprak da benim toprağım abi. İşgalde olarak geçiyor. Alacağız orayı da hızlı bir şekilde. Kovalayın hocam. Kovalayın, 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 kovalayın. Şu orduları da silmem gerekecek. Tamamdır. Tunus topraklarını da ele geçirdim. Şu an hızlı bir şekilde Akdeniz'de büyüyoruz hocam. Kuzey Afrika'da ve Akdeniz'in güneyinde büyüyoruz. Güzel bir şekilde büyümemiz lazım böylece. Ve İberya'ya çıkabilelim. O güce ulaşmamız için buralarda büyümemiz lazım. Şu anda zaten o güce ulaştık. Bakın İspanya'yı güçte geçmişiz. Gayet güzel. Bu bizim için gayet güzel ama bu toprakların önce asimile edilmesi lazım. Biraz daha sadece bu toprakların asimilasyonları değil, biraz da araştırma yatırımları falan gerekiyor. İspanya'yı yenmek istiyor isek. Türkiye ile de ilişkilerimizi geliştirelim. Şu anda Türkiye'den bile güçlü durumdayız. Yani ekonomik olarak güçlü durumdayız ama nüfussal olarak o bizden daha kalabalık. Ama ekonomide ondan iyiyiz. Güzel. Ülkemizin durumu şu anda güzel oldu. Bu iki yaşadığımız savaşla. Vallahi yani kusura bakmasın kardeşlerimiz. Ben biliyorsunuz barışçıl bir adamım. Genelde hiçbir zaman savaşı ilan etmem. Genelde barışçıl yollarla alırım ama yani hocam barışçıl yollar pek işlemiyor ya. Pek işlemiyor yani. Yoksa ben de barışçıl yolları kullanmasını bilirdim ama mesela Cezayir'le biz bir daha sıkıntı yaşamayalım diye bu arkadaşı istedik topraklarını. Şu iki toprağı da verse bir daha sorun yaşamayacaktık. Nüfus olan zaten tek toprakları bunlar. Şu iki toprağı verse bir daha sorun yaşamayacaktık ama işte vermedi. Ben istiyorum, ben barışçıl bir adamım ama işte bunlar değil hocam. Bunlar değil. Ben barışçıl olsam bile bunlar olamıyor. Yapacak bir şey yok. O yüzden hak eden hak ettiği gibi de şey yapmamız gerekiyor. Şimdi yönetim puanına biraz daha verelim. Asimilasyonların yapılması lazım. Asimilasyonların bittiğini görüyorum ama bitmedi hocam. Asimilasyonlar bitmedi. Öyle 3-5 asimilasyon yaptığında bitmiyor. Devam et abi asimilasyonlara. Biraz da oyunun kendi sesini de açayım. Müzik seviyesi fazla da efekt seviyesini biraz daha açmak istiyorum abi. Hatta müzik sesini biraz kıssam mı acaba diye düşünmüyor değilim. O asimilasyonlar yapılsın. Hemen şunların da yap abi. Tüm hepsinin bayrağı Fas bayrağı olacak. Şunlar da olacak. Onların zaten asimilasyonları devam ediyor. Hepsini 90 üstüne çıkar. Hepsini 90 üstüne çıkar abi. Biraz biraz daha fazla asimile etmem lazım. Gelirimiz gördüğünüz gibi güzel arttı. Libya savaşına da aslında gidebiliriz. O gücümüz de şu an için var. Libya'yı da yenebiliriz. Şunların hepsini %100 yapalım ya. Vallahi zaten yeni fetihler yaptık. Hepsi %100 olsun abi. Güzel bir şekilde hepsini arttıralım.
Abi hastalık, bir türlü hastalıktan kurtulamıyoruz ya. Bu ne ya? Her toprağımızda hastalık oluyor ya. Yine nerede hastalık ya? Ya korona git artık ya. Ya kardeşim üzmek istemiyoruz seni. Kalbini kırmak istemiyoruz ama git artık ya. Git artık, bu ne ya? 700 kişi öldü. Oho, şehir ölüyor ya. Bu ne oğlum ya? Kalbini kırmak istemiyoruz ama git artık kardeşim. Yeter. Neyse. Başkentimiz Rabat'ta ekonomik yatırımlar yapalım. Tunus'ta yatırımlar yapalım. Şu anda elimizde güzel miktarda para var. Ve bu parayla yeni ordular basacağız. Tunus'ta asker seferberliği yapıp gideceğiz. Libya'ya sefere çıkacağız ve Libya'yı topraklarımıza katacağız. Libya'nın tamamını istiyorum. Hiçbir şey eksiksiz. Tamamı abi. Hiçbir şey eksik olmayacak şekilde hepsini alacağım. Bu kadar bastığım ordu yeterli olur mu diye kontrol ediyorum. Yeterli olur abi. Zaten düşmanımızın ekonomisinin ne durumda olduğunu görüyorsunuz. 31.000 ekonomisi var. Benim ise 25.000'den fazla ordum var. Yeterli olması gerekiyor bu kadar askerin. Şimdi şöyle git. Şuraya biraz destek vermem lazım. Çöl taraflarında ilerleyecek zaten bu ordu. O kadar kalabalık orduya ihtiyacı yok. Güzel. İlerlemeye devam et. Buraya bir destek gelsin. Düzenli ilerleyelim abi. Ben düzenli ilerlemeyi seviyorum. Arkadaki ordular da gelsin. Bakın burada kayıplar yaşıyoruz. Asker sayılarımız azalıyor. İlerle kardeşim. Libya'yı da hızlı bir şekilde alacağız. Biz tüm Akdeniz'i Fas'ın yapmadan durmayacağız hocam. Daha doğrusu Fas'ın değil, Endülüs'ün yapmadan durmayacağız. Gideceğiz, Endülüs kuracağız. Devletimiz artık Endülüs olacak ve Endülüslerin zamanında yapamadığını yapacağız. Tüm Avrupa'yı istila edeceğiz. Fransa'dan başlayarak. Tabii ki Endülüs, neden İspanya'dan başlayarak demedim, Fransa'dan başlayarak dedim. Endülüs kurmamız için zaten İspanya'yı almamız gerek. İspanya'dan zaten kurtulmuş olacağız Endülüs kurduğumuzda. Ondan sonrasında ise Fransa'dan başlayarak tüm Avrupa'yı teker teker işgal edeceğiz. Planımız bu. Bu arada ekonomimiz güzel gelişmiş. En azından bu kadarlık orduyu şu anda taşıyabiliyor. Mısır'da alabilecek gücümüz var. Bu bölümde Mısır'da alabiliriz belki. Bunların asimilasyonlarını yapabilirsek buradan Mısır'a doğru da ilerleyebiliriz. Yalnız işte bak. Ya bak ben barışçıl bir adamım ama bunlar değil arkadaşlar. Bana istediklerimi vermiyorlar ya. Ya bana istediklerimi vermiyorlar. Bana istediğimi verin kardeşim ya. Verin abi. Verin şu kardeşinize yetkiyi ya. Neyse, nüfus yoğunluğu olan yerleri aldık ama geri kalan kısımları yine vermediler. Bakın görüyorsunuz. Ben barış istiyorum, huzur istiyorum ama bu arkadaşlar istemiyor. Bu arkadaşlar barışı, huzuru bize çok görüyor valla. Bak vermedi tamamı, Libya'nın tamamını vermedi. Libya'nın tamamını vermedi. Ne olacak? Ne olacağı ben söyleyeyim. Savaş olacak yine. Yine savaş olacak. Bir daha Libya için savaşacağız. Kan dökülecek.
Kötü şeyler abi bunlar. Bunlar benim istediğim şeyler değil. Ben kesinlikle biliyorsunuz savaş istemem. Hayatta hiçbir zaman savaş istemem abi. Açmayız biz savaş. Sabahtan beri yaptığımız şey savaş açmak değil. Bakın bize savaş aç yazıyor mu abi? Nerede hani savaş aç? Bak demokrasi götür yazıyor. Ben savaş açmam ama biz demokrasi götürüyoruz. Yani yalan da söylemiyorum. Yani kanıtlı her şey bizde. Bakın Cezayir'de de mesela barış istiyorduk ama olmadı. Toprakların tamamını bana vermedi. Şimdi ise demokrasiyi götüreceğiz tekrardan. Tekrardan kendisine yeterince demokrasi götürememişiz. Bu sefer yeterince götüreceğiz. Bu sefer tamamını alacağız abi. Yani benim istediğim kısmı tamamı değildi. Ama bu sefer tamamını alacağım. Neden? Çünkü inat ettim. Çünkü bana artistik yaptı. O yüzden tamamını alacağım. Şöyle buraya bas biraz ordu. Saldır abi. Şuraya biraz destek ver. Güzel. Yani bize karşı da çıkamıyor gördüğünüz gibi. 3-5 askerle karşımızda bir şeyler yapmaya çalışıyor yani. Sanki yapabilecek. Sanki Yüce Fas Devleti'ne 3-5 askerle zarar verebilecek ya. Veremez. Saldıralım bakalım. Hemen hızlı bir şekilde. Fas'ın ne kadar stratejik bir konumda olduğunu gördünüz değil mi hocam? Bakın. Birden çok fena bir şekilde büyüdük yani. Birden neredeyse tüm Afrika'yı alabilecek güce sahibiz şu anda. Tüm Afrika'yı almakta bir şey yok. Orada bir o kadar fazla bir güç istemiyor da Avrupa'yı alabilecek güce bile sahibiz şu anda. Türkiye'den güçlüyüz mesela. Fransa'dan güçlüyüz. Almanya'dan güçlü müyüz bilmiyorum. Bakalım hatta onları da bir ölçüp biçelim. Bakalım durumumuz tam olarak ne olmuş. Mesela Libya ile savaşmak istemiyordum. Bir daha gerekecek şu anda. Oğlum yalnız bizim Avrupalılarla ilişkilerimiz çok kötüleşmiş. Bak kıyasla Fas'tan, Fransa'dan güçlüyüz. Nüfus olarak değiliz ama güçlüyüz ya. Bir şeyler güçlüyüz. Almanya'dan zaten güçlüyüz. Fransa şu anda savaşta abi. Fransa şu anda savaşta. Almanya ile büyük bir savaşları var. Aslında bunu değerlendirebiliriz. Aslında bunu değerlendirebiliriz. Hızlıca İspanya'yı alabilecek güce ulaşabilirsek bu bizim için güzel olur. Ama benim için bir Libya savaşı daha var. Onun ardından ancak Mısır'a girmeden Mısır'la ilişkileri geliştiririz. Oradan İspanya'ya uçar. İspanya'yı hızlıca topraklarımıza katar. Ardından Fransa'ya akınlar yapabiliriz.
Almanya-Fransa savaşı yakın sürede bitmez eğer birileri olaya müdahale olup Almanya'ya dalmazsa. O yüzden hızlı bir şekilde şu anda yapabiliriz. Libya savaşını da halledelim. Demokrasi götürelim hızlı bir şekilde Libya'ya da saldırın hocam. Ardından ise İspanya'ya saldırmak için hazırlıklarımızı yapacağız. İspanya'yı almaya çalışacağız. Hemen abi seri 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 seri. Seri seri Libya'yı da alalım. Sınırlarımız çok güzel gözükecek bu arada Libya'yı alınca. Libya'yı alınca efsane gözükecek sınırlarımız. Allah Fas'ı iyi ki seçmişim ya bak Fas. Cidden gelişmek için çok güzel bir ülke. Çok rahat bir şekilde gelişebiliyorsun. İstediğin her yere saldırabiliyorsun abi. Konumu çok iyi. Bak birden Kuzey Afrika'nın tamamının hakimi oldum. Of, sınırlar vallahi çok güzel oldu. O zaman dostlar video kaç dakika olmuş bir bakalım. 19 dakika olmuş. Burada bu bölümün sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde artık Avrupa'ya ilerleriz. Gücümüz zaten yeterince gelişti. Şu anda Avrupa'ya ilerleyebilecek güce sahibiz. Bir sonraki bölümde artık Avrupa'ya saldırır, İspanya'dan İberya'yı toplar, ardından Fransa'ya saldırırız diyecektim ama Almanya bitmişler. Kötü oldu. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.